Bilmiyorum baba. Ne yapacağım bilmiyorum.
E bu gerçeği daha fazla saklayamazsın Onur.
Niye bana yalan söylediniz baba? Neden? Baba bir şey söylesene. Annem öldü dedin. Yaşıyormuş. Ya neden ya? Dede neden, nasıl ya, neden?
Mecbur kaldık.
Baba nasıl ya? Ben arkadaşlarımın annesi var benim yok diye ağladım. Ama varmış. Neden söylemediniz? Dede bir şey söylesenize.
Bazen yalan söylemek daha doğrudur evlat. Evet, kötüdür, acıdır. Ama çaresiz kalınca bir yalan icat etmek zorunda kalırsın. Hayatını sürdürebilmek için. Ona dört elle sarılırsın.
Bu mu yani açıklamanız? Bu mu? Ben yıllarca annesiz yaşadım ya.
Can Can, biz söyleyemezdik oğlum.
Yavrum, bunu böyle bu şekilde öğrenmeni istemezdim.
Ne zaman öğrenecektim baba? Memo öyle bakma. O sizin gibi.
Oğlum! Oğlum yavrum gel. Can Can.
Bırakın beni, bırakın. Bırakın, hiçbirinizi affetmeyeceğim, bırakın.
Yavrum can.
Götür beni buradan Memo, götür.
Ah.